Beverly Allitt, bilinen ismiyle Ölüm Meleği. Britanya'nın en kötü şöhretli kadın seri katillerinden biri. 4 bebeği acımasızca öldüren ve diğer 9 kurbanı öldürmeye teşebbüs eden bir seri katil. Kurbanlarının ebeveynleri ile şefkatli ve ilgili bir tavırla arkadaş olması gerçeği ise daha da korkutucu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serenilist. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beverley Allitt'in dava dosyasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim. Allitt, 4 çocuklu bir ailede büyüdü. Sorunlu bir ailede büyüyen Allitt, dikkat çekmek için vücudunun bazı bölgelerine yara izini andıracak şekilde pansumanlar yapıp bazı uzuvlarını ise alçıya alıyordu. Erken yaşlarda buna benzer bazı endişe verici eğilimler sergilemeye başladı. Bir ergen olarak aşırı kilolu hale gelmişti. Giderek daha fazla dikkat çekmeye başlayan Allitt, genellikle çevresindeki insanlara ve yabancılara karşı da saldırgandı. Bir dizi fiziksel rahatsızlıklarından dolayı tıbbi yardım almak için hastanelerde çok zaman harcadı ve bu da son derece sağlıklı olan apandisinin alınmasıyla sonuçlandı. Ameliyattan sonra yara izine müdahale etmekte ısrar ettiği için iyileşmesi yavaştı. Ayrıca kendine zarar verdiği biliniyordu ve doktorlarına karşı saldırgan olduğu için ondan sorumlu doktorlar onun dikkat çekme amacıyla kendilerine saldırdığını anladığında bu durumla baş edemedikleri için bir sonraki doktora yönlendiriyorlardı. Allitt bir hemşire olarak eğitimine devam etti ve eğitim aldığı bir huzur evinde duvarlara dışkı bulaştırmak gibi garip davranışlar sergilemişti. Devamsızlık seviyesi de bir dizi hastalığın sonucu olarak son derece yüksekti. O dönemdeki erkek arkadaşının yaptığı açıklamada saldırgan, manipülatif ve aldatıcı olduğunu, ilişkinin bitmesinden önce kendisine tecavüz ettiği iftirasının yanı sıra sahte hamilelik iddia ettiğini de söylemişti. Devamsızlığının çok olmasına ve hemşirelik mülakatlarında ard arda başarısız olmasına rağmen bir hastanede işe alındı. 1991'de Lincolnshire'daki kronik olarak personel yetersizliği olan Grantham ve Kesteven Hastanesi'nde 6 aylık geçici sözleşme ile çocuk bölümünde çalışmaya başladı. Şiddetli dikkat çekme davranışı olması dışında diğer rahatsız edici davranışları bir süre fark edilmedi ve korku dolu yıllar başladı. 21 Şubat 1991'de ilk kurbanı 7 aylık Liam Tyler göğüs enfeksiyonuyla 4. bölüme yatırıldı. Allitt, bebeğin anne ve babasına güvenli ellerde olduğuna dair güvence vermek için elinden geleni yaptı ve onları biraz dinlenmek için evlerine gitmeye ikna etti. Döndüklerinde Allitt, Liam'ın solunum krizine girdiğini ancak iyileştiğini söyledi. Çocuğa göz kulak olabilmek için fazladan gece görevi için gönüllü oldu ve ailesi de geceyi hastanede geçirmeyi seçmişti. Liam, gece yarısından hemen önce başka bir solunum krizi geçirdi Ama bunu tatmin edici bir şekilde atlattığı kayıtlara geçmişti. Allitt çocukla yalnız kaldı ve durumu dramatik bir şekilde daha da kötüleşti. Yüzünde kırmızı lekeler belirmeden önce ölümcül derecede morardı. Bu noktada Allitt acil bir resüsitasyon ekibini çağırdı. O sırada Allitt'in hemşire arkadaşları bebeğin nefes almayı bıraktığında çalışmayan alarm monitörlerinin yerinde olmadığını fark etti. Liam kalp krizi geçirdi ve katılan ekibin tüm çabalarına rağmen ciddi beyin hasarı yaşadı ve yalnızca yaşam destek makineleri sayesinde hayatta kalmıştı. Tıbbi tavsiye üzerine ebeveynleri bebeklerini yaşam destek ünitesinden almak için acı bir karar verdiler. Ölüm nedeni kalp yetmezliği olarak kayda geçti. Allitt, bebek Liam'ın ölümündeki rolü hakkında asla sorgulanmadı. Liam Tyler'ın ölümünden sadece 2 hafta sonra 5 Mart 1991'de bir sonraki kurbanı epileptik bir nöbetin ardından 4. bölüme kabul edilen 11 yaşındaki serebral palsili Timothy Hardwick'ti. Onun bakımını üstlendi ve yine çocukla yalnız kaldığı bir sürenin ardından Allitt, onu nabzı olmadan bulan ve acil destek ekibini çağıran masum, endişeli bir hemşire rolü çizmişti. Bir pediatri uzmanının da içinde bulunduğu ekibin tüm çabalarına rağmen onu hayata döndürmeyi başaramadılar. Timothy'nin epilepsi hastalığının resmi olarak raporlanmasına rağmen daha sonra yapılan otopsi sonucunda kesin bir ölüm nedenine rastlanmadı. Allitt'in 3. kurbanı 1 yaşındaki Kylie Desmond'tı. 3 Mart 1991'de iyileşiyor gibi görünen bir göğüs enfeksiyonuyla 4. bölüme yatırıldı. 5 gün sonra Allitt'in canına kastetmesiyle bebek Kylie, Liam Tyler'ın 2 hafta önce öldüğü aynı yatakta kalp krizi geçirdi. Acil müdahale ekibi onu hayata döndürmeyi başarmıştı ve Nottingham'daki başka bir hastaneye transfer edildi. Vakaya katılan doktorlar kapsamlı bir muayene sırasında koltuk altında tuhaf bir delik keşfettiler. Ayrıca delinme işaretinin yakınında yanlışlıkla enjeksiyona bağladıkları bir hava kabarcığına rastladılar. Ancak herhangi bir soruşturma başlatılmadı. 5 aylık Paul Crampton, Allitt'in 20 Mart 1991'de 4. bölüme yerleştirilen bir sonraki kurbanı oldu. Ciddi olmayan bronş enfeksiyonu hastalığına sahipti. Taburcu edilmeden hemen önce yine bir hastaya tek başına bakan Allitt, Paul'ün insülin yoğunluğundan müzdarip olduğunu ve 3 ayrı durumda komaya girdiği için yardım ettiğini belirtti. Her seferinde doktorlar onu hayata döndürmeyi başardılar ama insülin seviyelerindeki dalgalanmayı açıklayamadılar. Ambulansla Nottingham'daki başka bir hastaneye götürüldüğünde Allitt onunla birlikte gitti ve yine çok fazla insüline maruz kaldığı anlaşıldı. Bebek Paul, ölüm meleğinin yaptıklarından sağ kurtulduğu için son derece şanslıydı. Ertesi gün zatürre hastası olan 5 yaşındaki Bradley Gibson beklenmedik bir kalp krizi geçirdi. Ancak acil müdahale ekibi tarafından kurtarılmıştı. Yapılan kan testleri insülinin yüksek olduğunu gösterdi. Bu da ilgilenen doktorlar tarafından normal karşılanmıştı.
O gecenin ilerleyen saatlerinde Allitt'in ziyareti başka bir kalp kriziyle sonuçlandı ve Bradley iyileştiği Nottingham'a nakledildi. Açıklanamayan sağlık olaylarının bu endişe verici artışına rağmen hepsi Allitt'in bakımı altındayken kimse ondan şüphelenmedi ve şiddet çılgınlığına kontrolsüz bir şekilde devam etti. 22 Mart 1991'de 2 yaşındaki kurbanı Yik Han Chan, Allitt acil durum alarmı verdiğinde morarmıştı ama normale döndü ve oksijen tedavisine iyi yanıt verdi. Başka bir saldırı ise iyileştiği Nottingham'daki daha büyük bir hastaneye nakledilmesiyle sonuçlandı. Belirtileri bir düşüşün sonucu olarak kafatasının kırılmasına bağlandı. Allitt daha sonra dikkatini erken doğumları nedeniyle gözlem için tutulan 2 aylık Katie ve Becky Phillips'e çevirdi. Allitt onların bakımını üstlendiğinde bir mide bağırsak iltihabı nöbetinden dolayı 1 Nisan 1991'de 4. bölüme getirmelerini istedi. 2 gün sonra Allitt, Becky'nin hipoglisemik ve soğuk göründüğünü ancak hiçbir hastalık bulunmadığını iddia ederek alarmı verdi. Bebek Becky annesiyle birlikte eve gönderildi. Gece boyunca Becky kasılmalar yaşadı ve belirgin bir acı içinde ağladı. Ama çağrılan doktor onun kolik bir bebek olduğunu ileri sürdü. Annesi onu gözlem için bir hastanede tuttu ama o gece hayata gözlerini yumdu. Otopsiye rağmen patologlar net bir ölüm nedeni bulamadılar. Becky'nin hayatta kalan ikizi Katie önlem olarak Grantham'a kabul edildi. Ne yazık ki Allitt yine iş başındaydı. Çok geçmeden nefesi kesilen bebek Katie'yi diriltmek için acil bir müdahale ekibi çağrıldı. Katie'yi diriltme çabaları başarılı oldu. Ancak 2 gün sonra ciğerlerinin tıkanmasına neden olan benzer bir saldırı yaşadı. Başka bir acil müdahale çabasının ardından Katie, oksijen yoksunluğu nedeniyle ciddi beyin hasarına ek olarak 5 kaburgasının kırıldığını tespit edildiği Nottingham'a transfer edildi. Katie'nin annesi Sue Phillips, Allitt'e bebeğinin hayatını kurtardığı için o kadar minnettardı ki Katie'nin vaftiz annesi olmasını istedi. Allitt, bebeğe kısmi felç, beyin felci, görme ve işitme hasarı vermesine rağmen soğukkanlılıkla bu teklifi kabul etti. Bunun gibi 4 kurban daha gözüne kestirdi. Ancak normalde sağlıklı hastalardaki yüksek oranda açıklanamayan atak geçirdi ve Allitt'in bu ataklar sırasındaki müdahalesi nihayet şüphelere neden oldu. 22 Nisan 1991'de Allitt'in şiddet dolu çılgınlığı solunum tüpüne ihtiyaç duyan astımlı 15 aylık Clary Peck'in ölümüyle sona erdi. Allitt'in sadece birkaç dakika ilgilendiği başka bir bebek de kalp krizi geçirdi. Ancak acil müdahale ekibi onu başarıyla hayata döndürmeyi başardı. Bir kez daha Allitt ile yalnız kalan bebek Clary ikinci bir saldırıya uğradı ve hayata döndürülemedi. Otopsi, Clary'nin doğal sebeplerden öldüğünü gösterse de hastanede danışman olan Dr. Nelson Porter bir soruşturma başlattı. 4. bölümde son 2 ayda meydana gelen yüksek kalp duran bebeklerin sayısı onu oldukça endişelendirmişti. Başlangıçta hastane odasındaki bir virüsten şüphelenildi. Ancak hiçbir şey bulunamadı.
Bebek Clary'nin kanında yüksek düzeyde potasyum olduğunu ortaya çıkaran bir test, 18 gün sonra polisin çağrılmasına neden oldu. Mezardan çıkarılan bebeğin vücudunda yapılan araştırmalar sonucunda kalp durması sırasında kullanılan ancak hiçbir zaman bebeğe verilmemesi gereken bir ilaç olan lignocaine izine rastlanıldı. Soruşturmaya atanan polis şefi Stuart Clifton, kasten yapılan müdahalelerden şüpheleniyordu. Son 2 ayda meydana gelen diğer şüpheli vakaları inceledi ve çoğunda aşırı yüksek dozda insülin buldu. Daha fazla kanıt, Allitt'in insülin ilaçlarının bulunduğu ilaç dolabının anahtarının kaybolduğunu bildirdiği ortaya çıkardı. Tüm kayıtlar kontrol edildi. Kurbanların ebeveynlerinin de ifadeleri alındı ve 4. bölüme bir güvenlik kamerası takıldı. Kayıt kontrolleri Paul Crampton'ın 4. bölümde bulunduğu döneme denk gelen günlük bakım ve kayıtlarının eksik olduğunu ortaya çıkardığında şüpheler daha da arttı. 4'ü ölü olmak üzere 13 kurbanla 25 ayrı şüpheli olay tespit edildiğinde tek ortak faktör her bölümde Beverly Allitt'in varlığıydı. 26 Temmuz 1991'de polis, ciddi kişilik bozukluğu tanısı ortaya çıkan Allitt'i cinayetle suçlamak için yeterli kanıtları topladığından emindi. Ancak Kasım 1991'e kadar resmi olarak suçlanmadı. Allitt, sorgu sırasında sakin ve tedbirli davrandı. Kendisine yöneltilen suçlamaların hepsini inkar etti. Kendisine göre o, elinden geleni yapıyor ve sadece iyileşmeleri için çocuklarla ilgileniyordu. Evinde yapılan bir arama, kayıp bakım günlüğünün bazı kısımlarını ortaya çıkardı. Polis tarafından yapılan daha kapsamlı arka plan kontrolleri çok ciddi bir kişilik bozukluğuna işaret eden bulgulara rastladı. Allitt, hem Munchausen sendromunun hem de Proxy'nin Munchausen dalında olan sendromunun semptomlarını sergiledi ve bunlar hastalık yoluyla dikkat çekme ile karakterize edildi. Munchausen sendromunda fiziksel veya psikolojik semptomlar ya kendi kendine uyarılır ya da dikkat çekmek için kendi içinde taklit edilirdi. Bu hastalığın kendine dikkat çekmek için başkalarına zarar verme anlamına geliyordu. Bu hastalığa sahip her bireyin her iki durumu da göstermesi oldukça sıra dışıydı. Allitt'in ergenlik dönemindeki davranışı Munchausen sendromunun tipik bir örneği gibi görünüyordu ve bu davranış başkalarına istenen tepkileri ortaya çıkaramadığında kendisini tatmin etmek için genç hastalarına zarar vermeye başladı. Tek isteği fark edilme arzusuydu. Hapishanedeyken bir dizi sağlık uzmanının ziyaretlerine ve değerlendirmelerine rağmen Allitt ne yaptığını itiraf etmeyi reddetti. Bir dizi duruşmadan sonra Allitt 4 cinayet, 11 cinayete teşebbüs ve 11 kez bedensel zarar vermekten suçlu bulundu. Duruşmasını beklerken hızla kilo verdi ve psikolojik sorunlarının bir başka göstergesi olan anoreksiya nervoza hastalığına yakalandı. Hastalıkları nedeniyle çok sayıda gecikmeden sonra bunun sonucunda 5 böbrek taşı düşürmüştü. 15 Şubat 1993'te Nottingham Crown Mahkemesi'nde yargılanmaya başladı ve burada savcılar jüriye kendisinin her bir duruşmada nasıl soğukkanlılıkla hazır bulunduğunu gösterdiler.
Kurbanların her birinde yüksek insülin ve potasyum bulunmasının yanı sıra ilaç enjeksiyonu ve delinme izlerine ilişkin kanıtlar da Allitt ile bağlantılıydı. Ayrıca boğularak veya makineleri kurcalayarak kurbanın oksijenini kesmekle suçlandı. Çocukluğundaki olağan dışı davranışları gün ışığına çıkarıldı ve pediatri uzmanı Profesör Roy Meadow jüriye Munchausen sendromunu ve Munchausen by proxy sendromunu açıkladı. Allitt'in her ikisinin de semptomlarını nasıl gösterdiğine dikkat çekmenin yanı sıra tipik tutuklama sonrası davranışının kanıtlarını ve davanın başlamasını geciktiren yüksek hastalık belirtilerini ortaya koydu. Profesör Meadow, Beverly Allitt'in asla tedavi edilemeyeceği düşüncesindeydi. Bu da onu temas edebileceği herkes için açık bir tehlike haline getiriyordu. Yaklaşık 2 ay süren ve Allitt'in devam eden hastalığı nedeniyle sadece 16 gün katıldığı bir tedaviden sonra Allitt 23 Mayıs 1993'te suçlu bulundu ve cinayet ve cinayete teşebbüsten 13 kere ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu bir kadına verilen en ağır cezaydı. Ancak yargıç Latham'a göre kurbanlarının, ailelerinin korkunç acıları ve bir meslek olarak hemşirelik mesleğine getirdiği lekeden dolayı bu ceza oldukça yerinde bir cezaydı. Gerçekten de Grantham ve Kesteven Hastanesi üzerindeki etki halk tarafından o kadar şiddetliydi ki kadın doğum bölümü tamamen kapatıldı. Peki bu ceza mağdurlar için bir adalet miydi? Allitt hapse girmek yerine Nottingham'daki Repton Secure Hastanesi'ne çoğunlukla akıl sağlığı yasası uyarınca gözaltına alınan bireyleri barındıran yüksek güvenlikli bir tesise hapsedildi. Rampton Akıl Hastanesi'nde buzlu cam yutarak ve eline kaynar su dökerek tekrar dikkat çekme davranışına başladı. Allitt daha sonra suçlandığı 3 cinayetin yanı sıra 6 saldırıyı da kabul etti. Suçlarının korkunç doğası onu İçişleri Bakanlığı'nın asla şartlı tahliyeye uygun olamayacak suçlular listesine yerleştirmesine sebep oldu. Özellikle Allitt'in ilk kurbanı olan bebek Liam'ın babası Chris Tyler tarafından Rampton Secure Hospital'ın cezaevinden çok daha rahat şartlarda olduğunu ve hapishaneden ziyade tatil kampı olduğu yönünde iddialarda bulundu. Yaklaşık 400 mahkumla ilgilenecek 1400 çalışanı bulunan tesisin idaresi için vergi mükelleflerine mahkum başına haftada yaklaşık 2000 sterlin maliyeti olduğunu belirtti. 2001'de Allitt'in şu anda bekar olmasına rağmen mahkum arkadaşı Mark Heggie ile evleneceğine dair haberler vardı. Allitt, Mayıs 2005'te bir gazete haberinin konusuydu. Daha sonra bu gazeteden röportaj karşılığı 25.000 sterlinin üzerinde para aldığı ortaya çıktı. 1993 yılında hapsedilmesinden bu yana devlet yardımları almaya başlamıştı. Ağustos 2006'da Allitt cezasının yeniden gözden geçirilmesi için başvurdu ve bu da denetimli serbestlik hizmetlerinin süreç hakkındaki mağdurların aileleriyle iletişime geçmesine yol açtı. Günümüze kadar dosyada bir karara varılamadı ve Allitt hala cezasını çekmekte. Davanın kararı ne olacağı bilinmiyor. Zamanla izleyip hep beraber göreceğiz.